Sakızın tarihi ağaç reçinelerini çiğneyen antik Yunanlılara dayanır.
Dates back to the ancient Greeks who chewed resin from trees.
Bugünkü sakızın patenti Amerika'da 1869 yılında bir dişçi tarafından alınmıştır.
Modern chewing gum was patented in the US in 1869 by, of all people, a dentist. In 1928, another American, Walter Diemer, invented bubblegum.
1928'de başka bir Amerikan Walter Diemer balonlu sakızı icat etti.
Bubblegum comes in gumballs of all colors and sizes, but for blowing bubbles, nothing beats the chewy pink stuff.
Balonlu sakız bütün boy ve renklerdeki sakız toplarından oluşur. Ancak balon şişirmede hiçbir şey yumuşak pembe şeyi yenemez.
It all starts with a gum base, the substance that makes gum chewable.
Hepsi sakızı çiğnenebilir kılan bir madde olan sakız hamuruyla başlar.
Traditionally, the base came from tree resin.
Geleneksel olarak bu hamur ağaç reçinesinden yapılırdı. Bugün bu madde plastik ve kauçuktan yapılır.
Today, it's synthetic, made of plastics and rubbers.
Sentetiktir.
They pour the gum base into a mixer, then add color and flavoring.
Sakız hamurunu bir karıştırıcıya dökerler. Sonra renk ve aroma eklerler.
As it begins mixing, glucose syrup is poured in to sweeten the recipe.
Karışmaya başladığında glikoz şurubu tat vermek için karışıma dökülür.
Because it's liquid, it helps keep the gum base soft.
Sıvı olduğu için sakız hamurunu yumuşak tutmaya yardımcı olur.
Next, dextrose is added, a powdered sweetener.
Sonra toz halinde bir tatlandırıcı olan üzüm şekeri eklenir.
They blend the ingredients for about 20 minutes.
Malzemeleri 20 dakika harmanlarlar.
The stirring action builds up heat, which melts everything together.
Karıştırma işlemi her şeyi birbirine özleştiren bir ısı oluşturur.
The mixture is ready when it reaches the consistency of bread dough.
Karışım ekmek hamuru kıvamına ulaştığında hazır hale gelir.
It's transferred by cart to a machine called a pre-extruder.
El arabalarıyla ön püskürtücü denen bir makineye aktarılır. Bu makine karışımı dar bir uçtan sıkar, tıpkı diş macununu bir tüpten sıkar gibi.
The machine squeezes the mixture through a narrow opening, like squeezing toothpaste from a tube. This transforms the big, bulky wad into thin, manageable strips that can then go through the extruders.
Bu büyük ve hacimli tomarı ince şeritler haline getirir ve bu halleriyle püskürtücülere gidebilirler.
The extruders squeeze each strip down to the actual width of a piece of bubble gum.
Püskürtücüler her şeridi bir balonlu sakızın gerçek boyutlarında sıkar.
It comes out as one long continuous stream, to be cut into bite-sized pieces later on.
Bu dışarı uzun ve kesintisiz bir şerit olarak çıkar. Daha sonra lokmalık parçalara ayrılacaktır.
This extrusion process heats up the gum.
Bu püskürtme işlemi sakızı ısıtır.
If they were to cut and wrap now, they would stick to the wrapper.
Eğer şu halleriyle kesilip paketlenirlerse ambalajlarına yapışırlar.
So the next stop is the cooling chamber.
Bu yüzden bir sonraki aşama sakızların soğutma bölümlerine alınmasıdır.
The gum goes in for about 15 minutes at between 3 and 7 degrees Celsius.
Sakızlar 3 ila 7 santigrat derecede 15 dakika bekletilir.
Balonlu sakız dışarıya çıktığında kesim ve paketleme için uygun olacak kadar soğumuşlardır.
When the bubble gum comes out, it's cooled down enough for what they call cut and wrap.
Bir makine iki işlemi de saniyelerden kısa sürede gerçekleştirir.
One machine does both jobs in a fraction of a second. In slow motion, you can see the continuous stream of gum enter one end as the machine cuts it into bite-sized pieces.
Yavaş çekimde makinenin sakızları lokma lokma kesimi sırasında sakız şeritlerinin bir taraftan aralıksız girişini görebilirsiniz.
The contraption pushes each piece into a wax paper wrapper, then twists both ends of the wrapper closed.
Bu zımbırtı da her şeyi yapışkan bir kağıt ambalaja doğru iter ve kabın iki ucunu bükerek kapatır.
The machine processes 900 pieces of bubblegum per minute.
Bu makine dakikada 900 parça balonlu sakızı işler. Son durak paketlemedir.
Is the packaging. The bubblegum moves onto a scale that automatically weighs out the right amount per tub.
Balonlu sakız her tüp için doğru miktarı otomatik olarak ölçen tartılara doğru ilerler. Tüp hava sızdırmaması için plastikle mühürlenir.
The tub is sealed with plastic to make it airtight. This keeps the bubblegum fresh.
Bu sakızı taze tutar. Balonlu sakızın pembe oluşunun nedeni Walter Diemer'ın bunu 1928'de icat ettiğinde elinde olan tek rengin pembe olması ve o zamandan beri rengin öylece sabit kalmasıdır.
The reason why bubblegum is pink is because that's the only color Walter Diemer had on hand when he invented it in 1928. And the color has stuck ever since.